Abi yazılar bile farklı yazıyor. Çok korkunç. Sayılar bile farklı. En güzel yerine var zamanı.
Şimdi düzelmiş, düzelmiş olması lazım şu an.
Uçuyorum hemen abi. Uçtum. Abi sağ sola gözükmüyor.
Nasıl?
Bildiğin. Bu aile gözükmüyor.
Ya o şey on beş yirmi saniye gecikme kendisi veriyor da.
Şey ama hem kasıyor hem de sağ sol gözükmüyor.
Evet şey dikey yayında sağ sol gözükmüyor. Short video bu. Sadece ekran gözükür.
Yo, diğer yayıncılarda gözüküyor.
Ya onlar bir ekranı büyütmüyor.
Acıkıyor bu aslında gözüküyor. <laughs>
Ekranı büyütmedikleri için gözüküyor.